Şimdi kombinasyona geçtik. Kombinasyon diğer bir ismiyle seçme. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin her birine N'nin R'li kombinasyonu denir. Bakın ne diyor? Alt kümelerine diyor. Burada dikkat edelim. Şimdi kombinasyonda sadece seçme mevcut. Sıralama kesinlikle yoktur. Permütasyonda sıralama ve seçme vardır. Şimdi şöyle düşünün. Mesela bir sınıf var. Ali ile Veli. Mesela Ali ön sırada, Veli arka sırada oturuyor. İşte ve yer değiştirdiler. Veli ön sıraya, Ali arka sıraya geçti. Şimdi bu küme değişir mi? Değişmez. O yüzden kombinasyonda sıralama yapmıyoruz. Sadece seçme yapıyoruz. Bunu nasıl çözdüğümüzü kümelerde zaten göstermiştik. Neydi? 5 çarpı 4. Sonra 2 diyor ya, birden başlayarak kaç diyorsa burada oraya kadar ilerliyoruz. Bu 10 çıkıyor mesela. Bir de şöyle bir şey mevcut. Mesela burada A eşitlik verdiği ne zaman eşit olur? Ya A eşittir B olur ya da A ile B'nin toplamı şuradaki N'ye eşit olur. Mesela bu 9'un altılısı ya, bu 9'un altılısını bulmak zor olur. Ben bunun yerine 9'un üçlüsünü bulurum. N'in sıfırlısı 1 olur. Bir tane alt kümesi vardır 0. Yine n'in birlisinden nedir? Bir tane n tane alt kümesi vardır. N'in n'lisi de 1'dir yine. Yani alt küme olarak küme düşüncesi kombinasyonu. Şu formülü de unutmayacağız. Zaten açıklamasını yapmıştık diğer videolarımızda. 6'nın sıfırlısı, 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi, nokta nokta 6'nın altısına kadar gidiyor. Bu 2'ni 2 üstü 6 şeklinde bunu yazabiliyoruz. Mesela bunu çözelim. N'in ikilisi demiş n çarpı n eksi 1 bölü 1 çarpı 2 artı n'in sıfırlısı neydi? 1'di. Eşittir 56. Bu buraya geçti 55. 55 çarpı 2 110. N çarpı n eksi 1 110 ise mesela n'e 11 dediğimde 11 çarpı 10'dan 110 oluyor. Yani n 11'miş, cevabımız Denizli. 6 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Bakın 3 elemanlı alt küme sayısını soruyor. Bunu sorması alt küme deyince ne gelecekti aklımıza? Kombinasyon gelecekti. 6, 5, 4, 1, 2, 3. Bunlar gitti 20. Yani 2'nin cevabı Ceyhan. 6 elemanlı bir kümenin en az 3 elemanlı diyor. En az 3 elemanlı diyorsa en çok 4 elemanlı olur, 5 elemanlı olur, 6 elemanlı olur. Bunları topladığımızda sonucu bize verecek. 6'nın üçlüsü neydi? Şurada bulduk, 20 idi. 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine eşit aynı zamanda. Şurada hemen yapayım. 15 olur. 6'nın beşlisi 6'nın birlisine eşittir. O da 6'ya eşittir. 6'nın altılısı da 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Topladığımızda 20, 35, 6, 7 ne olur? 42 olur. Yani cevabımız Denizli.
6 elemanlı bir kümenin en fazla 3 elemanlı alt küme sayısı. 3 elemanlı, en fazla 3 elemanlı demek en az 2 elemanlı da olabilir, 1 elemanlı da olabilir, 0 elemanlı da olabilir demek. 6'nın 0 elemanlı alt küme sayısı 1 tane, 1 elemanlı alt küme sayısı 6 tane, 2 elemanlı alt küme sayısı şurada çözmüştük 15 tane, 3 elemanlı alt küme sayısı 20 tane. 20, 35, 6 daha 41, 1 daha 42. Cevabımız Bursa. Kümenin 3 elemanlı alt küme sayısı. Burada kaç tane eleman var? 5 eleman. Bunun 3 elemanlı alt küme sayısı. Alt küme deyince aklıma kombinasyon geliyordu. Bu 5'in üçlüsü aynı zamanda 5'in ikilisine eşitti. Bunu çözdüğüm zaman ne olur? Cevabım 10 olur. Yani Adana 5 Adana. Kümesin 3 elemanlı alt kümelerinin kaçında A bulunur diyor. 3 elemanlı A bulunacak. A'yı buraya yazdım. Buradan siliyorum. Geriye kaç eleman kaldı? 4 eleman. Ben buraya kaç tane seçeceğim? 2 tane seçeceğim. Alt küme diyor. Yani kombinasyon, yani seçim yapacağım. Asla sıralama yapmayacağım. Unutmuyorum. 4 çarpı 3, 1 çarpı 2, 6. Yani cevabımız Bursa. Kümesin 3 elemanlı alt kümelerin kaçında A bulunmaz diyor. A bulunmayacak. Demek ki A'yı çıkartalım. Geriye 4 eleman kaldı. Ben kaç tane 3 elemanlı seçeceğim? Alt küme diyor. Yani alt küme demek kombinasyon demek. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir. O da 4'e eşittir. Cevabımız Adana olacak. Kümesin 3 elemanlı alt kümelerin kaçında A bulunur ama B bulunmaz diyor. A'yı buraya yazdım, B'yi de sildim. 3 tane eleman kaldı. 3 tane eleman, buradan 2 tane seçeceğim. Alt küme demek kombinasyon demektir. 3'ün ikilisi 3'ün birlisine, o da 3'e eşittir değil mi? Cevabımız Bursa doğru. 10 farklı oyuncağın arasından 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliriz? 3 tanesini seçeceğiz. Seçmek demek kombinasyon demektir. Onun üçlüsü yapacağız. Onu da çözelim hemencik. 3, burada 4, yani 120 oldu. 9 Ceyhan. Evet, bu videomuzdaki son sorumuz. 12 farklı kalem arasından 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliriz? Seçmek diyor, yani kombinasyon demek seçmek. O yüzden <laughs> seçeceğiz sadece, sıralamayacağız, bunu unutmuyoruz. Yani o da ne yaptı? 220 yaptı. 10 Edirne. Bu videomuz bu kadar. Diğer videomuzda 11. sorudan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.